Last season, it was an honor to play for the coach, and when he came calling, I could not say no, and to be able to be part of the group. We didn't achieve what we wanted to achieve, but the team spirit and the passion and the support of the fans, so it was amazing, and we hope this season we can give something even more better.
Sezonun ikinci yarısında takıma katıldım. Hoca beni çok istemişti. Hoca için oynamak benim için ayrıca bir onurdur. Ve bana transfer teklifi geldiğinde ben buraya hayır diyemezdim. Onun için buraya gelmeyi tercih ettim. Geçen sezon istediğimiz başarıyı elde edemedik. Ama takım ruhu, taraftarlarımızın desteği, o takım içindeki tutku, her şeyi çok iyiydi. Umarım bu sezon bunları tekrar birleştirerek hedefimize ulaşacağız.
Super League is one of the best league in the world. So to be able to play in this kind of league, you need to be physical and technically good. And Super League is it's one of the best league, and there's a lot of very amazing player playing in the league.
Bu ligde oynayabilmek için hem fiziksel olarak hem de teknik olarak yeterli durumda olmanız gerekiyor. Benim için de bu ligin dünyanın en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca çok harika oyuncular bu ligde oynuyor. Bu ligin kalitesini de tabii ki üst seviyeye çıkartıyor. Benim düşüncem şu, birçok oyuncu Süper Lig'de oynamanın hayalini kuruyordur.
Of course, everybody know the kind of player I am. That I always, you want to make assists. I always want to score goals.
Ben zaten buraya takımıma yardımcı olmak için geldim. Buradaki herkese destek olmak için geldim. Akintola'nın nasıl bir oyuncu olduğunu herkes biliyor aslında. Tabii ki geçen sezonun ikinci yarısında geldim. Asist ve gol katkısı anlamında iki gol, bir gol iki asist yapmıştım. Tabii ki ikinci yarısında geldiğiniz zaman bir adaptasyon süreci oluyor. Ama artık her şeyimle hazırım. Yeni sezona başlayacağız. İnsanlara da gerçek Akintola'yı izleteceğim.
Ve takıma yardımcı olacağım.
We adapt together, and the new guys that are coming, hopefully, we will also support them also. And we are just here to make sure we get a good result this season, a better result.
Evet, geçen sezon bu anlamda bizim için üzücü geçmişti. Çok iyi bir başlangıç yapmıştı aslında. Ben takıma gelmeden önce de takım arkadaşlarım sezonun ilk yarısından itibaren iyi bir başlangıç yaptılar. Ben bu anlamda doğru adımı attığımızı düşünüyorum geçen sezon. Bu sezonda aynı şekilde çalışmalarımıza devam edip o attığımız ilk adımın devamını getirmek istiyoruz. Zaten artık beraber olduk, tanıyoruz birbirimizi, adaptasyonumuzu tamamladık. Yeni gelecek olan arkadaşlarımızla birlikte onlara hem daha fazla destek vererek hem de adaptasyonlarını sağlayarak bu sezon geçen sezondan daha iyi bir sezon geçirmeyi ümit ediyoruz.